3. Kasım ayına ait masalımız 23 Kasım tarihli Guguk Kuşu Neden Başka Kuşların Yuvasına Yumurtlar isimli bu masalın sahibi Afrika. Afrika masalı. Dünya dünya olalı beri guguk kuşlarının ne kadar kurnaz ve hilebaz olduğunu herkes bilir. Tembel guguk kuşu kendisi için yuva hazırlama işine hiç girişmez. Yavrulama mevsimi geldiğinde başka cins kuşların hazırladıkları yuvaları gözler. Onların yuvada olmadığı bir anda yuvaya konar ve oradaki yumurtaların arasına kendi yumurtasını bırakıp uçar gider. O andan itibaren guguk kuşunun işi bitmiştir. Yuvanın sahibi olan kuş diğer yumurtalarla birlikte kendinin sandığı guguk kuşu yumurtasını da ısıtır. Ardından kuluçkadan çıkan guguk kuşu yavrusunu da kendi yavrusu bilir. Guguk kuşu yavrusu da yetişkinleri gibi kurnazdır. Daha yumurtadan yeni çıkmışken ve hatta daha gözleri bile açılmamışken yuvadaki diğer yumurtaları ve civcivleri sırtıyla iter, yuvadan atar. Böylece anne kuşun, ki kendi öz annesi bile değildir, sadece kendisini beslemesini sağlar. Bağırma! İşte guguk kuşu gerçeği böyle. Ama bir Afrika masalı guguk kuşlarının başkalarının yuvasına yumurtlamaya nasıl başladığını bize şöyle anlatıyor. Çok eski zamanlardan birinde Toprak Ana bütün kuşları misafirliğe çağırmış. Onlara en güzel yemeklerini, en değerli meyvelerini, en seçkin hediyelerini sunmuş. Kuşlar da Toprak Ana'nın onuruna en güzel sesleriyle en zor şarkılarını söylemeye, ötüşüp şakımaya karar vermişler. Her kuş kendi şarkısını söylüyormuş. Bir süre sonra bütün kuşlar yorulmuş. Guguk kuşunun bildiği şarkı çok melodili değilmiş. Ama diğer bütün kuşlar sustuğunda guguk kuşunun şarkısı daha sürüyormuş. Toprak Ana, guguk kuşunun gayretini ödüllendirmek istemiş. Ona şöyle demiş. Sen bütün diğer kuşlardan daha gayretlisin ve bana karşı daha saygılısın. Bunun bir ödülü olacak. Sen bundan böyle yuva yapma zorunluluğundan kurtulacaksın. Yumurtalarını diğer kuşların yuvasına bırakabilirsin. Onlar da senin yavrularını büyütmek zorunda kalacaklar. Hiçbir kuş buna karşı gelemeyecek. İşte guguk kuşu o gün bugündür Toprak Ana'nın kendine tanıdığı bu ayrıcalığı kullanıyor.
Sizce bu adaletli mi? Pek adaletli gelmedi bana. Çünkü guguk kuşu operasyondan bahsedenleri duymuşsunuzdur. Guguk kuşu gibi davranan siyasiler, siyasetçiler, politikacılar var aramızda. Yani başka bir partiye, başka bir topluluğa, başka bir meclise ince ince, gizliden gizliye sızarak orayı içeriden fethetmeye deniyor guguk kuşu operasyonu. Yani bu guguk kuşlarının yaptıkları gibi bir başka yuvanın içine yerleşip o yuvadaki asıl bebekleri, asıl çocukları, o yuvanın asıl sahiplerini dışarı atıp kendisinin o yuvayı sahiplenmesi ve oradan bedava bir parazit gibi yaşayarak yuvayı içten içe tüketmesi, başkalarının emeğini ve maddi manevi duygularını ve gelirini sömürmesi guguk kuşuna özgü bir özellik ve bu guguk kuşlarının benzerleri insanlar arasında da yaşıyor ve çeşitli siyasi, politik veya değişik cemaatlerde bunların izlerini sürmek mümkün oluyor arkadaşlar.